Eylül?
Annem.
Eylül?
Ben senin kızınım. Melek değil. Benim senin kızın.
Eylül neler söylüyorsun kızım sen?
Bak. Bak gözlerime. Bak gözlerimin içine bak. Anlayacaksın. Senin kızın benim. Melek değil benim.
Eylül? Doğru mu bunlar? Gerçek mi söylüyorsun sen?
Gerçek. Hepsi gerçek. Raziye'nin oyununa geldin. O her şeyi biliyordu. Başından beri hepsini biliyordu. Benim senin kızın olduğumu biliyordu. Sırf bu yüzden beni Koray'la evlendirmek istedi. Sen zenginsin diye. Sonra benim Yağız'a aşık olduğumu anlayınca Meleği buldu. Meleği senin karşına kızın diye çıkardı. Ama senin kızın benim.
Eylül. Eylül. Biliyordum biliyor musun? Bunu ilk günden beri biliyordum. Senin o yüzünü gördüğüm zamandan beri, ilk karşıma çıktığından beri, güzel yüzünü gördüğüm günden beri biliyordum bunu. Eylül. Kızım. <laughs> Affedebilecek mi beni? Kızım.
Affettim annem. Affettim. O kötü günlerin hepsi bitti. Affettim ben seni. Ne olursun bana sahip çık. Ne olur beni yalnız bırakma, olur mu? Yağız'la birlikte olayım. Hep birlikte yaşayalım ne olur.
Ben hep yanınızdayım yavrum. Artık hiç bırakmam. O kötü günler geride kaldı. Kızım. Ay tövbe bismillah. Bu neydi şimdi? Oy. Ay hayırlara vesile gitsin inşallah.
Anne, benim senin kızın ben. Melek değil, ben.
Allah Allah! Eylül benim kızımmış. Olacak iş mi? Melek?
Merhaba Melek ben.
Bu da bana Allah'ın bir cezası herhalde. Yıllardır ayrı kaldığım, uğruna gözyaşı döktüğüm kızımı gördüğümde zaman durur, yer ayağımın altından kayar sanıyordum Raziye. Hele bir gün aynı evde yaşayacağımızı düşündükçe nefesim kesilirdi. Ama öyle olmadı. Allah gönlümü serin sulara boğdu Raziye. Hak ettim ben bunu. Hak ettim.
Aa bir dur. Kendin dedin az önce dün bir bugün iki diye. Öz kızın senin o canından bir parça. Elbet kanın kaynayacak.
İşte. İnsanoğlu nankör demek ki. Her şey tam olsun istiyor. Birden kanım kaynasın istiyorum. O Eylül'ü bile gördüğümde nasıl içim ısınmıştı. Ben şu dedektifi arayayım bugün. Melek benim gerçek kızım mı değil mi? Öğrenmem lazım. Ay, koydum gene telefonu bir yere.